Merhaba arkadaşlar. Tamire gönderilen az önce bir Wavo cihazın yazılımını değiştirdik. Daha önce kanalımızda bununla ilgili videolar olduğu için onun videosunu ayrıca çekmedim. Çünkü aynı arkadaşımız Mac denilen bu ekranda gördüğünüz cihazı da gönderdi. Önümüzde MAG 322 W 1 model bir IPTV TV Box var diyebiliriz.
1.
Bu Android değil. Şimdi detaylara geçip anlatacağım. Bunu neden satın almalıyız? Avantajları ve dezavantajları nelerdir? Özellikleri nelerdir? Bahsedeceğim. Daha önce bana gönderilmemişti hiç. Kanalımda tanıtmamıştım. Arkadaşlar önce şundan bahsedeyim. 12 voltluk aynı modem adaptörlerimiz gibi bir adaptörü var. Hemen kenara aldım. Kumandası bu. Normalde hibrit cihazlarda olduğu gibi detaylı bir kumanda. TV Box kumandalarından değil. Hatta şöyle yan yana getireyim. Sağdaki Android TV Box kumandası, soldaki de Mac cihazın. Kumandayı da yana koyalım. TV'ye bağlantı yaptığımızda onunla ilgili detaylara değiniriz. Cihazın ön yüzünde şöyle bir adet USB girişi var. Bir yanında ve diğer yanında herhangi bir şey yok. Arkasını çevirdiğimizde ise şurada 12 volt adaptör girişi, AV girişi, audio video tüplü televizyonlar için, eski model televizyonlar için çıkış, HDMI çıkışı. Ayarlarda bakacağız tam çözünürlük ayarına. Kablolu internet girişi, USB 2.0 ve reset butonu burada. Alt tarafı da bu şekilde. Orada MAC adresi, seri numarası yazıyor. Bu cihazda MAC adresi ve seri numarası çok önemli. Bu cihaz Android değil arkadaşlar. Linux işletim sistemine sahip. Ömerciğim, donanım özelliklerinden bahsedebilir misin? RAM, ROM, işlemci.
RAM'i 512 MB. İş hafızası da aynı şekilde 512 MB. İşlemcisi 2 çekirdekli.
Yine
750 MHz hızına sahip. Bu kadar.
anlaşıldı. Zaten Linux olduğu için, Android olmadığı için ekstra içerisine bir şeyler yüklenmiyor. Küçük bir hafızası var. Bu hafıza ile birlikte işletim sistemini çevirecek, hızlı bir şekilde kanalları açacak, izlettirecek şekilde işlemcisi yeterli şekilde ayarlanmış. Şimdi ben televizyona bağlandıktan sonra detaylardan bahsedeceğim tabii ki.
Şimdi arkadaşlar cihazımız açıldı. Biz içerisine TV Server yüklediğimiz için ekran bu şekilde geldi. Cihaz sıfır alınmış aslında sahibi tarafından. Gerekli ayarlamalar için bana gönderildi. Şimdi ben cihaza deneme IPTV listesi yükledim. Yükledikten sonra bu şekilde direkt açılıyor. Gruplar şeklinde ekranda görüyorsunuz. Evet. Belgesel kanalları diyebiliriz Ömerciğim. Bir bakalım istersen. Çok basitçe hemen kanalları göstermeyeceğiz ama açılış hızı, işte değiştirilmesi, ona bakacağız. Normal kumandasıyla kullanıyoruz zaten. Herhangi bir kanal açalım.
Ve bir tane de köşeden oluşuyor.
Kanal değiştirdik. Değiştirdik. Değiştirdik.
Bir dekara tam
Değiştirdik.
Silahlanacak lüzum yok.
Değiştirdik. Yani neredeyse bir uydu alıcıdan bir tık daha hızlı gibi kanal değiştiriyor. Bunu internet üzerinden yapıyor. Tabii bunu yapabilmesi için server sahibinin bu MAC adresine, seri numarasına, yani cihazın bilgilerine ihtiyacı var. Bu cihazın MAC adresine özel uyarlanmış linkinizi, URL'nizi ondan alıp cihazınıza giriş yapmanız gerekiyor. Onu göstereceğim. Burada o URL tek bu sizin cihazda çalıştığı için, bu cihaza özel olduğu için bu cihazda kullanırken kanalların çok hızlı açılması, hızlı kanal değiştirilmesi gibi çok güzel avantajları var. Cihazın tanıtımına geçelim. Ana sayfaya geçelim. Ana ekrana döndük. Şimdi cihazın ana ekranı burası arkadaşlar. Yazılımı biz güncelledik, onu söyleyelim. Sizde de bu MAG 322 ve diğer Mac cihazlardan varsa, yazılımını güncelletmek istiyorsanız, kurulum yaptırmak istiyorsanız bu konuda destek alabilirsiniz. Videonun altındaki açıklamalar kısmından bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu da baştan söyleyeyim. Normalde bu cihaz yurt dışında ağırlıklı satılan bir cihaz. Sol başta Home Media var. Home Media'da flash belleğinizde ya da cihazın dahili hafızası diyeceğim ama normalde dahili hafızası yok sayılacak kadar az. Yani flash belleğinizdeki videoları, fotoğrafları, resimleri, müzikleri oradan çalıp oynatabiliyorsunuz. IPTV Channels'ta yüklediğiniz MHU listesini izleyebiliyorsunuz. Record Manager'da flash bellek taktığınızda canlı kanalları İstediğiniz zaman kaydedebiliyorsunuz flash belleğinizin hafızasına arkadaşlar. Download Manager'da da indirdiğiniz uygulamaları burada görebiliyorsunuz veya internet üzerinden ne indiriyorsanız arkadaşlar. Internet Browser var, tıklayabiliriz Ömer'cim.
Normalde bu cihazda Linux, hani Android değil diye düşünüp internet tarayıcısının olmayacağını zannedebilirsiniz. Bu yukarıya ne isterseniz yazabilirsiniz. Google'da aradığınız şeyleri girip açabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir şey yazmamıza gerek yok. Hava durumu yukarıda görünüyor zaten. Bu bilgileri buradan alıyor. Menü Guide'da arkadaşlar cihazın nasıl kullanılacağı bilgileri var. Terminoloji, cihazın işletim sistemini, uygulamaları, neler yapabiliyoruz, nerelere girebiliyoruz, nasıl URL ekleyeceğiz, onlardan bahsediyor. Buraları okursanız bilgi sahibi olabilirsiniz tabii ki. Settings'e girelim. Esas detaylar burada. Playback oynatıcı, onu baştan söylemiştim zaten. Yine yazılım güncelleme var hemen altında. İsterseniz internet üzerinden, isterseniz flash bellekten, USB üzerinden yazılım güncelleyebiliyorsunuz. İnternet hız testini buradan yapabilirsiniz. Access kontrol var. Orası ebeveyn şifresi oluşturabiliyorsunuz. Ömerciğim isterse bir gösterelim. Çok basitçe. Buradaki tiki açtığınızda şifreyi siz belirliyorsunuz. Siz değiştirebilirsiniz, kapatabilirsiniz. Arayüze bakalım. Ana sayfa menüsünü değiştirebiliyorsunuz. Hava durumu sekmesini değiştirebiliyorsunuz. Ekran koruyucu aralığı, ekran koruyucu hangisi olsun, saat, LED parlaklık gibi hepsini tekrar okumayayım arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Time Shift'te açarsanız sekmeyi döngüsel olarak istediğiniz şeyi oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaman aralıklı. Teletext'te cihazda teletext özelliği de var. Normal uydu alıcılarda olduğu gibi. Buradan da geri çıkabiliriz. Şimdi burada otomatikten kablosuz internete bağlanabilirsiniz. Video kayıtları dediği aslında çözünürlük ayarı arkadaşlar. Burada 1080p 60 Hz seçeneği de mevcut.
Ama
Grafik çözünürlüğü normalde aslında Ömerciğim şöyle kanalları aslında Full HD seviyede gösterebiliyor ama dikkat ettin mi arayüzü, cihazın kendi grafik arayüzü Full HD seviyede değil. Bunu gözle görebiliyoruz. Yani şu menüler, grafikler bile bu alttaki çözünürlük seviyesinde. Gelişmiş ayarlara bakmıştık sanırım. Buradan işte dili buradan Türkçe yapacaksınız. Saat dilimini ayarlayabilirsiniz. Diğer detaylar bu şekildeydi. Şimdi cihazı yeniden aç gibi sağ tarafta seçenekler var. Şimdi bizi ilgilendiren kısım sunucular kısmı.
Arkadaşlar, satın alacağınız üyeliği varsa araştırmış ve bulmuşsanız satıcı ile iletişime geçtikten sonra o sizden Mac cihazınız varsa ki bilgilerini isteyecek. Siz Mac adresi dahil gerekli bilgileri ona verdikten sonra size o bir portal URL'si verecek. Verdiği URL'yi buradaki ikinci kısma giriyorsunuz. Birinci kısma istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Bir deyin mesela, örnek söylüyorum. İkinci kısma da HTTP ile iki nokta üst üste slash slash ile başlayan sağlayıcının verdiği URL'yi girin. Buradaki şu klavyeyi açıp istediğiniz o URL'yi o şekilde yazabiliyorsunuz. Geri gelip bir önceki sayfada portalı yenile demeniz gerekiyor. Portalı yenileye basarsanız cihaz sağlayıcının, server sahibinin URL'sindeki kanalları çekiyor. Az önce cihazı bizim açtığımız şekilde kanallar gruplandırılmış şekilde ekrana geliyor. İsterseniz Ömerciğim yapalım tekrar. Yenile diyelim biz de. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Biz sizin için tekrar yapıyoruz. Benim şu anda yüklemiş olduğum liste bir örnek liste arkadaşlar. Yani şey değil, herhangi bir abonelik söz konusu değil. Normalde Android TV Box'larda kullanılan sıradan ya da bedava, ücretsiz gibi internet ortamında bulduğunuz listeleri, MQ'leri, URL'leri bu cihaz çalıştırmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu cihaza özel imzalanmış şekilde olması gerekir açılabilmesi için. Malum belgesel gibi detaylara gerek yok Ömerciğim. Bunları grup grup izleyebileceksiniz. Zaten çoğu kişi de bunu istiyor. Aşağıda da böyle Media Browser, yine hesap, ayarlar şeklinde bir YouTube var. Şimdi arkadaşlar YouTube'u açamadı ya da ben beklemek istemedim. Öyle düşünebiliriz. Dönüyordu. Radyoya girdim. Radyoları çalıştırıyor güzel. Telif ihtarına girecek diye müzik açmak istemedim. Bir iki tane kanal denedim. Şu anda radyo istasyonlarını görüyorsunuz zaten. Bu bilgileri de zaten server sahibimizin URL'sinden alıyor muhtemelen bilgileri. Video Club'a bakabiliriz Ömer'cim. Bu da herhalde evet. Yine server linkimizin içerisindeki VOD, Video on Demand dediğimiz hani filmler, diziler.
Bunlar da diziler.
Şimdi işin iyi tarafı paketlenmiş ve gruplandırılmış şekilde getiriyor ya, hani yıllara göre veya drama mı, aksiyon mu? İşte alanlar belki bu detayı kaçırıyordur. Ömer'cim o ayarlara gelir misin sağ tarafa doğru? Şimdi bakın normalde bu menü gelmiyor aslında sıfır cihazda. Bu URL'yi yükledikten sonra, üyeliğinden sonra bu menü açılıyor. Bu menüden diğer orijinal ana ekrana geçebilmeniz için burada Go to Inner Portal demeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna bastığınızda sanki Android TV Box'larda hibritle uydu alıcı arasında geçiş yapıyorsunuz ya. İşte bakın buradan bu menüye her zaman kullandığınız ana menüye geçiş yapabiliyorsunuz. Ayarlar var diyebiliriz diğer menüde. Burada da cihazın orijinal ayarlarının yapabildiğiniz yer. Arkadaşlar, Mac cihazın tanıtımı bu şekilde, bu kadar olsun. Android TV Box'ın dezavantajlarından bıkanlar için bu cihaz iyi. Nedir onlar? Mesela Android TV Box'larda da fazla uygulama yüklemeden dolayı aşırı ısınma, takılma, donma olabiliyor. Tabii ki donanım özelliklerine göre, kalitesine göre cihazın ne olabiliyor? Örnek İnat TV ya da başka bir uygulama yüklediğinizde bu uygulamalar üzerinden aşırı şekilde rahatsız edici reklamlar gelebiliyor. Bu cihazda hiç böyle bir şey yok. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.